Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, bugün sizler için kahve falı ve tarot falı bakmak istiyorum. 1-8 Mayıs haftasına niyet aldım. Tabii ki genel yorumlarımız da olacaktır. Hemen falımıza geçmek istiyorum. Şöyle tarot kartlarımızla başlayalım. Ben de bir Başak Burcu olarak merak ediyorum. Bakalım bize neler söyleyecek kartlarımız ve fincanımız. Şimdi şöyle kartlarımızı karıştırarak başlayalım dostlar. Evet. Evet, diliyorum güzel bir başlangıç olur, güzel bir Mayıs ayı olur sizler için. Şöyle kartlarımızı açarak başlayalım. Evet. Evet sevgili dostlarım, sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Şimdi öncelikle biraz böyle huzur istiyoruz. Huzur, huzur istiyorsunuz. Biraz böyle karmaşık durumlar, canınızı sıkan olaylar var. Kötü giden şeyler var. Yani bu kötü giden şeyler artık bitsin. Bu kötü gidişat artık bir son bulsun diyorsunuz. Ama böyle tam bir şeyler yoluna girecek gibi, tam bir şeyler yolunda gidecek gibi olurken tekrar sıkıntılar yaşanabiliyor ve gerçekten böyle bu durum yorucu olmaya başlamış. Bir şeyler olsun da tamamlansın artık, düzelsin de bir rahat edeyim, bir huzur bulayım diyorsunuz. Şimdi bu kendi hayatınızla ilgili olabilir veya sevdiğiniz bir insanın yaşadığı sıkıntılarla da ilgili olabilir. Yani bir şeyler artık düzelsin dediğinizi söylüyor kartlar bize Başak Burcu dostlarım. Aynı zamanda bu konuyla bağlantılı olarak bazı korku ve endişelerinizin, gelecekle ilgili kaygılarınızın olduğunu söyleyebilirim. Ancak mücadeleyi bırakmayan Başak Burcu dostlarım, mücadeleyi bırakmadığınız sürece bu inişli çıkışlı durum, bu gidişattaki belirsizlik ve dengesizlik artık bir yerde bitecek. Her şey güzel bir şekilde sonuçlanacak ve istediklerinizi elde edeceksiniz. Başak Burcu mücadeleye devam diyor kartlar bize. Hiçbir şekilde durmayın, vazgeçmeyin diyor. İstediklerinizi alacaksınız sevgili dostlarım. Şimdi fincanımızla devam edelim. Kartlarla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum dostlar. Bakın, parayla ilgili uzun zamandır sıkıntı yaşayan Başak Burcu dostlarım, parayla ilgili de İş hayatına bağlı bir para akışı da olabilir. Aynı zamanda çalışmayan arkadaşlarım iş bulabilirsiniz. Parayla ilgili güzel gelişmeler de var. Aynı bu şekilde de kartlarımız bize parayla ilgili yine olumlu mesajlar veriyor. Şimdi fincanımızla devam edelim. Başak Burcu dostlarım, dileklerimiz, niyetlerimiz bakın kabul oluyor. Ne güzel açılmıyor fincanımız. Vallahi bu demek oluyor ki dileklerimiz kabul oluyor sevgili Başaklar. Ben de bir Başak Burcu'yum. Açıkçası sevindim bu duruma. İnşallah diyorum hepimizin dilekleri kabul olsun. Mayıs ayı bize güzel şeyler getirsin. Başak Burcu dostlarım, evet şimdi burada bir kavuşma var arkadaşlar ama bu kavuşma biraz zorlu olabilir. Biraz mücadele istiyor olabilir. Her iki tarafında bir şeyleri yoluna koyması gerekiyor bu kavuşmanın gerçekleşmesi için. Bu kavuşma böyle bir görüşme de olabilir. Bir artık bir araya geliş, ayrılmamacasına bir araya geliş de olabilir. Ama her iki tarafında gerçekten bir şeyleri hayatında tamamen düzeltmesi, düzenlemesi gerekiyor. Bir şeylerin böyle düz bir şekilde oturması için arkadaşlar. Evet. Şimdi sevgili Başak Burcu'm, bir kişi var, bakın burada bir insan var. Diğeri resmen böyle ona, yani üstüne üstüne mi gidiyor diyeyim, ona böyle bir yük mü yüklüyor diyeyim. Zaten içinden çıkılmaz durumlar var bu diğer kişi için. O yanındaki insan da hala böyle bir yük yüklüyor, hala bir sıkıntı yüklüyor. Bir bıkmadan, yılmadan ona böyle bir sıkıntı yüklemeye devam ediyor ve bu kişi bakın artık pes etmek üzere. Yani yeter, ben artık bittim, bıktım deme noktasına gelmek üzere. Ve zaten pes edip de gerçekten bu insanın hani o nazını çekiyor ya, o kişinin yükünü taşıyor ya, bu kişiyi yani bırakıp gitse yanından aslında kendisi de bir yerde böyle biraz ferahlayıp rahatlayacak sevgili Başak Burcu'm. Tabii ki hayırlısı olsun diyorum her şeyin. Şimdi evet, burada arkadaşlarım, şimdi yalnız olan dostlarım, yalnız olan arkadaşlarım, hayatında bir insan olmayan dostlar, hayatınıza yeni birisi girebilir. Yeni bir insanın bir teklifiyle karşılaşabilirsiniz. Size böyle sizinle birlikte Bir hayat isteyebilir bu insan. Güzel de ciddi de bir niyeti var çünkü. Dolu dolu geliyor size. Kafasındaki düşünceler güzel. Bir sıkıntı görünmüyor. Tabii ki temkinli yaklaşabilirsiniz. İlla ki belli olmaz sonuçta. Dikkat etmekte fayda var. İyice tanımakta fayda var. Hayatınıza yeni bir insan girebilir. Sevgili Başak Burcu dostlarım, yalnız olan arkadaşlarım. Evet, şimdi bir V harfine karşı bir özlem, bir konuşma isteği de olabilir. Şimdi bir şeyler söylemek istiyorsunuz, konuşmak istiyorsunuz. Ama böyle karşı taraf sanki kaçıyor, yüzleşmekten, konuşmaktan kaçıyor gibi ve bu durum sizin canınızı sıkıyor arkadaşlar. Gerçekten canınızı sıkıyor. Bir E harfi de olabilir yine isminde. Sizi biraz sinirlendiriyor. Artık bir an önce konuşsak da neyse ne olacaksa olsun diyorsunuz. Bu arkadaşınız olur, iş arkadaşınız, akrabanız olur. Yani bir şeyler var çözülmesi gereken sevgili Başak Burcu'm. Bir kişiye, hayatınızda bir kişiye artık böyle evet sen gerçekten doğru şeyler yapıyorsun. Yani benim için sen iyi birisin, hayatımda olmalısın diyebilirsiniz birilerine. Yine yani şöyle bir şey, bir kişinin notunu vereceksiniz ama güzel vereceksiniz. Doğru şeyler yapabilir, güzel şeyler yapabilir şahit olduğunuz için. Evet diyeceksiniz, onaylayacaksınız. Yine bu sevgili, eş, akraba, arkadaş, evlat, herkes için geçerli. Hayatınıza göre yorumlayın ve kabul edin dostlarım. Evet, şimdi biraz böyle gözler, nazarlar üstünüzde sevgili Başaklar. Yola gitmek isteyen arkadaşlarım biraz böyle sıkıntılar olmuş olabilir, ertelenmiş olabilir. Fakat ilerleyen günlerde inşallah ferah, güzel bir yol görünüyor, aydınlık görünüyor. Çok uzak olabilir, yurt dışı olabilir. Son derece ferah ve açık sevgili dostlarım. Sizin veya ailenizden birinin de olabilir tabii ki. Şimdi evet. Şimdi burada koşa koşa gelmek isteyen biri var da size ne tutuyor ayağını? Yani böyle bir şeyler engel oluyor da. Siz de böyle bir anlam veremiyorsunuz. Belki bu, yani size söylüyor, gelmek istiyorum, konuşmak istiyorum, görüşmek istiyorum ama hep böyle bir engeller, bir şeyler oluyor. Belki bu konuyla alakalı bakın bir şeyler çözümlenebilir. Bir şeyler öğrenebilirsiniz. Belirsizlikler artık belirli hale gelebilir. Kafanızdaki soru işaretleri sonlanabilir dostlarım. Evet. Şöyle biraz da tabağımıza bakalım. Başak Burcu dostlarım için.
Evet. Şimdi burada bir pişmanlık var. Bakın bir kişi pişman, gerçekten yanlış yaptığını düşünen bir insan var. Ama bakın bu pişman olan, bu yanlış yaptığını düşünen insanın da bir dileği, bir isteği olmuyor arkadaşlar. Bu size yanlış yapan biri. Bir sıkıntı yaşıyor ya da böyle çok istediği bir şey olmuyor. Tam olacakken olmuyor. Böyle bir durum olacak. Haberini alabilirsiniz. Bu sizin böyle ahınızı almış biri de olabilir. Yani canınızı yakmış biri de olabilir. Onunla ilgili biraz böyle can sıkıcı bir haber alabilirsiniz. Tabii onun açısından. Evet. Şimdi arkadaşlar biraz böyle şimdi bir kişi var bakın size yani bir yalan söylüyor da kandırmaya çalışıyor ya da böyle bir yalan bir konuyla ilgili aldatmaya çalışıyor. Ama siz o kadar böyle bu kişinin yaptığı şeyin farkındasınız ki. Yani alıp karşınıza söylemek istiyorsunuz. Ya ben senin çevirdiğin dolapları biliyorum. Bu iş yerinizde veya hanenize girip çıkan birisi olabilir. Ben senin yaptıklarını biliyorum, yalan söylediğini biliyorum diyeceksiniz ama yani karşınızdaki insanın bunu bile deme gereği duymuyorsunuz. O kadar yani size basit geliyor. Yani yalan söylüyor ama gözünüzün içine baka baka yalan söyleyen bir kişi var. Siz de farkındasınız dostlarım. Bir hane içerisinde biraz böyle sıkıntılar, anlaşmazlıklar var. Bakın özellikle karşınızdaki insanın iletişimde sıkıntısı var dostlar. Konuşmuyor mu? Yani şöyle ya da siz söylüyorsunuz anlamıyor mu? Anlıyor da anlamıyormuş gibi mi yapıyor? Ya sürekli aynı şeyleri söylemek zorunda kalıyorsunuz veya karşınızdaki insan siz bir şekilde iletişim konusunda zorluyor. Ha, siz gerçekten kendinizi güzel ifade ediyorsunuz, bir sıkıntı yaşamıyorsunuz ama bu kişi sizi zorluyor. Ama siz bir şekilde hane içerisindeki bu insanla bir konuşma sağlayacaksınız. Mayıs ayı içerisinde onunla ilgili beklediğiniz şeyler varsa eğer, yapmasını istediğiniz şeyler varsa bunları da yaptığını söyleyebilirim. Bazı şeyleri artık sizi beklettiği konularda artık harekete geçecek ya da kendisi bir şeyler bekliyorsa eğer, iş olur, para olur, yine onun da geldiğini, hane içerisinde aydınlandığını ve ferahladığını söyleyebilirim dostlarım. Böyle koşa koşa bir yere gidiyorsunuz. Gittiğiniz yerde bir ağaç, bir ferahlık, bir ferahlamanız olacak, rahatlamanız olacak dostlar.
Evet, bir telefon konuşmanız var. Telefon konuşmanızda büyük bir haber alabilirsiniz. Bu haber sizi sevindiriyor dostlarım. Aynı zamanda telefonla konuştuğunuz insanın böyle sizinle ilgili bakın hayalleri olacak. Size böyle hayallerini sizinle paylaşabilir. Bu şekilde bir görüşme, konuşma olacak. Güzel bir paylaşım olarak çıktı sevgili dostlar. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Aynı zamanda yeni Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Beni orada da yalnız bırakmayın dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.